Arkadaşlar, ismim Selim Arslan, fizik öğretmeniyim. Bu yıl ÖABT, kpss Fen ve Teknoloji Öğretmenliği alan fizik kısmını birlikte işleyeceğiz. Burada şimdi fizik alanı içerisinde bulunan konu başlıklarımızı ve bu konu başlıklarımızın KPSS'deki ağırlıkları hakkında size ön bir bilgi vereceğiz. Burada ilk olarak fizik bölüm dediğimizde 5 başlıkta ele alıyoruz. Elektrik ve manyetizma, mekanik, modern fizik, dalgalar ve optik ve madde özellikleri olarak 5 ana başlıkta bu bizim fizik alanımız toparlanacaktır. Daha sonra bu elektrik ve manyetizma konusu adı altında işleyeceğimiz başlıklarımız var. Elektrik ve manyetizma konusu başlığında çıkan konularımızda bizim kpss sınavında 3 sorumuz çıkıyor. Bu 3 sorumuzun da ağırlıklı olarak baktığımızda 3 yıl içerisinde hep çapraz olarak, yani bir yıl elektrostatikten çıkmış ise diğer yıl potansiyel ya da elektriksel potansiyel enerji gibi konulardan çıkmıştır. Haliyle her başlık bizim için önem teşkil etmektedir. Burada elektrostatik, elektriksel alan, elektriksel potansiyel, yüklü parçacıklar, elektrik akım ve EMK'lı devreler, elektriksel enerji ve güç ifadelerini göreceğiz. Daha sonra manyetizma kısmına geçeceğiz. Manyetizma kısmında özellikle mıknatıslarımızda manyetik olan maddelerde yine bizim için önem teşkil edecek. Bunların tanımını yaptıktan sonra elektrik akımının manyetik etkisiyle akım geçen düz, tel, çember, çerçeve, solenoid gibi ifadeleri görüp daha sonra bu akım geçen tel, çerçeve, solenoid gibi büyüklüklerin birbirlerine uyguladıkları manyetik kuvvetler ve burada oluşan indüksiyon EMK'lar üzerine duracağız. Daha sonrasında kondansatörler, RLC, alternatif akım devreleri ve buna bağlı olarak değişken akım gösteren ve bu RLC gibi diyot ya da fotodiyot, fotosel gibi devre elemanlarını içeren elektronik devreleri göreceğiz. İkinci kısım olarak mekanik gelecek. Mekanik kısmımızda da yine KPSS'de 4 sorumuz çıkmakta. Mekanik kısmımız oldukça geniş bir kısımdır. Özellikle de fen bilgisi öğretmenliği hayatımızda bize gerçekten çok ihtiyaç duyduğumuz, bizim için gerçekten çok önem arz eden bir konu başlığımız olacak. Mekanikte bizim için en önemli konu başlığı hareket. Özellikle doğrusal hareket. Bunun da önemi içerisindeki bizim için terimler çok çok önemli olacak. Bu terimlerin ne anlama geldiğini gerek kendimizin anlaması, gerekse öğretmenlik hayatımızda öğrencilerimize anlatmamız bizim için çok önemli olacaktır.
Vektör kuvvet deyip başlayacağız. Mekanik kısmımıza daha sonra denge, tork, kütle merkezi, basit makineler, doğrusal hareket ve bağıl hareketle devam edeceğiz. Daha sonra bu gördüğümüz vektör kuvvet kavramını, doğrusal hareket, bağıl hareket gibi kavramların uygulamasını diğer başlıklarda birebir mutlaka görmüş olacağız. Yani hareketi gördüğümüz zaman mekanik içerisinde ne kadar konu varsa hareketle ilgili bu büyüklüklerin hemen hemen hepsini yine burada dinamikte, akışlarda, iş enerji gibi dairesel hareket, harmonik hareket, itme momentum, açısal momentum, kütle çekim, Kepler yasaları gibi konuların hepsinde yine bu doğrusal hareketin içerisinde ya da vektör kuvvet konusunda geçen terimleri bu başlıklar adı altında yine görmüş olacağız. Modern fiziğe geldiğimiz zaman modern fiziğin tanımı normal klasik fizikle açıklanamayan büyüklükleri, ifadeleri, hesaplamaları açıklamak için kurulmuş bir konu başlığımız ya da bir fiziğin alt dalı olarak adlandırılır modern fizik ve tanım olarak da ışık hızına yakın hızlarla hareket eden cisimlerin sahip oldukları hızlar, enerjiler, boylarındaki ya da işte zaman değişimi gibi bu ifadeleri burada modern fizik altında göreceğiz. Modern fizikten bizim için bir sorumuz gelmektedir. Burada kara cisim ışımasıyla başlayacağız. Daha sonra fotoelektrik olayı, Compton olayı, atomun yapısı, atom modelleri, görelilik ifadeleri, özel görelilik ve nükleer fizikle devam edeceğiz. Dalgalar ve optik kısmına geldiğimizde bir sorumuz çıkmasına rağmen çok geniş bir yelpazeye sahip. Burada özellikle optik kısmını yine öğretmenlik hayatımızda sıklıkla kullanacağız. Optik kısmında gölge, düzlem ve küresel aynalar, ışığın kırılması, mercekler, aydınlanma gibi ifadeleri görüyoruz. Daha sonra dalgalar kısmına geldiğimizde yay dalgaları, su dalgaları, ses dalgaları, elektromanyetik dalgalar, ışığın kırınımı ve girişimi gibi olayları da yine dalgalar kısmında görmüş olacağız. Optik dalgalar gibi, optiksel dalga gibi dediğimiz ifadelerde yine bizim için bu yay dalgalarının ya da su dalgalarının, ses dalgalarının yansıması, bu engellerin düzlem, çukur olması ya da merceksi bir yapıda olması bizim için geometrik optik olarak da konu başlığı geçebilir. Bu geometrik optik kısmını gördüğümüzde şaşırmıyoruz. Bu yine dalgalar ve optik konusudur diyoruz arkadaşlar. Son olarak da madde özellikleri kısmımız var. Madde özellikleri de yine en az bizim için mekanik kısmı kadar önemli. Madde özellikleri içerisindeki geçen tanımlar, maddeyi tanımlayan ifadeler, maddenin ortak özellikleri, ayırt edici özellikleri gibi ifadeleri burada görüyoruz. Ve KPSS'de bizim karşımıza 3 adet burada soru çıkıyor. Burada maddenin ortak ayırt edici özellikleriyle birlikte öz kütle ve daha sonrasında katı sıvı gaz basıncını ve aynı şekilde sıvıların kaldırma kuvveti konusunu işleyeceğiz.
Bu maddenin tanımını yaptıktan sonra ve maddenin kütlesinin hacminin etkilerini gördükten sonra ısı, sıcaklık, genleşme, termodinamik, ısı iletimi, canlının biyolojik dengesi ve fiziğin doğası adlı konu başlıklarımızla madde özellikleri konumuza son vermiş olacağız. Burada özellikle en sona baktığımızda fiziğin doğası dediğimizde fiziğe ilk başlangıçta başladığımızda fiziğin ne demek olduğunu, fizik içerisinde geçen büyüklüklerin, niceliklerin, bu birimlerin ne demek olduğunu öğrencilerimize anlatmak bizim için gerçekten çok önem arz edecektir. Aynı şekilde fiziğin doğasını anlamak da bizim bu yılki çalışmalarımızda fizik alanında fiziği anlama noktasında bize yardımcı olacaktır. Sözel bir konudur. Şöyle baktığımız zaman çok basit bir konu gibi gözükür. Fakat fiziğin bizim için kolaylaşması demek öncelikle fiziğin doğasını anlamak demektir. Yani tek bir kelimeyle özetleyecek olursak fizik ne demek? Fizik nelerle uğraşır? Fizik alt dalları nelerdir? Ve fizikte karşımıza çıkacak birimler ve çevirmeler fiziğin doğası adı altında bizim karşımıza çıkacak ve bunu fiziğin tüm bölümlerinde kullanmış olacağız. İnşallah sene sonuna kadar bu fizik konularında daha net, anlaşılır bir tarzda sizlere aktarmış oluruz ve verimli dersler geçirmiş oluruz diyoruz. Memnun oldum arkadaşlar.